Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Online maç ile karşınızdayım arkadaşlar. Matchday'de İngiltere milli takımını seçtim ve elimdeki İngiliz oyuncuları kadroyu yerleştirdik. Bir kalecimiz İngiliz değil. Onun dışında herkes mor kart İngiliz futbolcu. Menajerimiz Arsenal takımının menajeri Arteta. İleri hatta da Santrafor'da da Harry Kane'i kullanmak istedim ki son haftalarda Harry Kane ligde formunda bir futbolcu. Ben de dedim ki bu maçta da forvette kendisini kullanalım. Rashford, Michael Owen, Sancho gibi isimlerimiz var. İleri uçta iki tane dostumuz. Riskli bir diziliş olsa da keyifli bir diziliş. Bol gol attığım ama zaman zaman da çok gol yediğim dizilişlerden bir tanesi. Umarız güzel bir maç olur. Hemen rakibi aramaya koyulalım. Rakip arkadaşımız geldi. Ahmet Spor 1310 dereceli Mısır takımı seçili. Acaba Muhammed Salah mı var kadrosunda? Bir bakalım. Bayağı ikon futbolcu var ama. İki tane mor kart var. Gerisi full ikon futbolcu. 3 forvetle gelecek. Maça Rummenigge ile rakip arkadaş başlıyor. Harry Kane'i şöyle geri doğru çekelim. Ve bu arada rakip arkadaş başlamadı. Geride sayıyor saniye. Şimdi başladı. Biz Harry Kane'i geriye doğru çekelim. Cruyff uzun denedi. Harry Kane. Denenen santra taktiklerinden birisi bu. Ben de o yüzden çekiyorum forveti geriye. Henderson'u şöyle Rashford'a doğru denesek. Marcus Rashford. Offside'e yakalandı. Geride gibiydi ama nasıl yakalanmış? Çok az farkla. Santimlerle offside'e yakalanmış. Bir adım bile değil. Marcus Rashford'u GF kenarda kullandığım için büyük boşluklar yakalayabiliyoruz. Ortaya doğru dönelim. Michael Owen aşağı bir verkaç denesek. Offside, offside yok. Kaleci çıkar mı? Çıkmadı. Ayak içi bir falso köşeye 1-0. Marcus Rashford'da çok büyük alan yakaladık. Az önce offside'a takılmıştı ki ben bundan daha çok çekindim. Burada offside gibi bir an hissetmiştim. Demek ki bir oyuncusu bozmuş. Rashford tarafından çok büyük boşluk yakaladık. 1-0 öne geçtik. Araya Beckham girdi. Tekrardan Rashford'a. Ortadaki isim David Beckham. Pas geç. Bu dizilişin hücumu güzel de savunması sıkıntı. Geride çok fazla boşluk veriyoruz. Maradona. Luke Shaw çok iyi geldi aldı. Henderson aşağıda bir boşluk var. Rashford. Şu koşu yapan oyuncumuza doğru verelim. Henderson. Ver üsttekine. Michael Owen bir daha pas ver. Harry Kane şut şansı. Harry Kane, Harry Kane. 2-0 oldu. Son haftaların formda ismiydi Harry Kane. Ben de kadromu aldım. Premier Lig'de Tottenham takımı da form yakaladı ki Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal takımıyla da kapışıyorlar. Dördüncülük yarışındalar. Ki Harry Kane'in de son haftaki performansından dolayı ben de dedim ki kadromuzu alalım ilk 11'e. Güzel de bir gol vuruşu çıkardı. 2-0 öne geçirdi bizi. Maça da iyi başladık. Şu an top rakipte Cruyff. Maradona ilk defa bu kadar tehlikeli geldi. Kalecimiz iyi çıkardı. Çıkmadan Alexander Arnold. Kenardaki adamımız Sancho.
Beckham. Herhalde Sancho ilk defa topla buluşmuş olabiliriz. Tekrardan Rashford'a. Son anda verdi pasımızı. Yukarıdaki adamımıza dönüp Sancho'yla bir çalım denesek. Sancho. Sancho, Sancho. Harika bir gol geldi. Jadon Sancho'yla çalımın üstüne şut çok iyiydi. Rakip arkadaş geçti. Bunu maçtan sonra kesinlikle izleyelim. Harika bir gol attı. Mükemmel bir gol Sancho'dan. Maça çok etkili başladık ki Sancho ile hiç gitmiyorduk, oynamıyorduk. Onun tarafa döndük. Oradan da bir gol çıkardık. Bu arada rakip çok tehlikeli geldi. Uzaklaştırdık. Iniesta. Kaptık orada. Henderson kenarda boşluk çıkar. Ortada da boşluk var. Michael Owen. Dönüp ver pası. Harry Kane gelişine 4-0. İkinci defa bu tarz gol kaydetti Harry Kane. Gelişine o kadar temiz vuruyor ki. Sakin, temiz ama bir o kadar da iyi bitiriciliği var. 4-0 öne geçirdi. İlk yarı bayağı bir rakibi sildik sahadan ama rakip arkadaş Mısır takımını seçip Mısırlı pek oyuncu oynatmadığından form durumu normaldir. Bizim form durumu çok yüksek futbolcuların. Sancho. Sancho. Beckenbauer'u geçemedik. Seçtiğimiz takımın oyuncularını maçta da oynattığımız için de form durumu yukarı bakıyor maç öncesi. Bu da etkili olabiliyor. Bu oluyor diyebiliriz hatta. 5 gelir mi? Orada 3 kişiydik ama bir türlü kapamadık. Dönen top Beckenbauer'da. David Beckham, Iniesta, Maradona. Tehlikeli geldi rakip. Sancho savunmaya destek. Harry Kane ilk yarının son anlarında ve ilk yarı bitti. Beklediğimin çok üzerinde gol attık. 4-0, 4'te 4 yapmışız. Benim belki de ilk defa gerçi başıma bu geliyor olabilir. İlk yarıda sadece 4 şut çekip 4'ü de gol oldu. İkinci yarıya Harry Kane'le biz başlıyoruz. Henderson, Michael Owen, Henderson. Yukarıda koşu yapan isim Luke Shaw. Geçer mi pas geçti. Rashford. Neuer için kolay bir top oldu. Kaka. Bergkamp kenarda boşluk var. Çok iyi gördü David Beckham'ı. Falso vuruş mu deneyecek? Pas verdi. Aslında bir falso vuruş deneyebilirdi. Sancho sen hızlısındır. Jadon Sancho. Yerden pasımız. Rashford. Çok net pozisyonu kaçırdı. Attığı golden daha kolayıydı. 6 pasın içinden kaçırdı. Ortalık bir karıştı. Faul yok, devam dedi hakem.
Michael Owen. Harry Kane ver pası. Top bizde. Ortalık bir karıştı. Bayağı bir karambole dönecek oyun. Kaka. Rijkaard rakip iyi çıktı. Bergkamp. Klas bir pas David Beckham'a. David Beckham'ın pası bize çarptı. Şu dakikalarda top kayıpları arttı. Tekrardan Sancho'ya doğru. Sancho. Bir daha Sancho'ya doğru. Çok büyük boşluk var önünde. Jadon Sancho. Bu sefer Rashford tamamla. Rummenigge iyi döndü. Bergkamp. Bek futbolcusu Roberto Carlos. Tekrardan kenara dönebilir. Evet. Ben de öyle düşünmüştüm. Sancho. Tekrardan Sancho'ya. Henderson aşağıda ama çok adamımız koştu. Bir daha pas. Çok büyük boşluk var David Beckham. Michael Owen. Kaleci çok iyi kapandı. Bir anda yere yattı ve golü kurtardı. 5. golü kaydedemedik. İyi gelmiştik. Kenardan çok adamımız, iki adamımız birden fırladı. Santra taktiğimizi deneyelim. Eğer güzel orta yaparsa gol gelir. Pick up, pardon, bir ayak gelemedi. Rijkaard ortaya döndü, Alexander Arnold. Campbell ve maç bitti. 4-0 maçı kazandık. Özellikle ilk yarısı çok iyi olan bir maçtı. 4 şutumuzun 4'ü de gol olmuştu. İkinci yarı çok fazla top kayıpları yaşandı. Her ne kadar isabetli pasımız, topa sahip olmamız yüksek olsa da ilk yarıdaki oyunumuzla maçı kazandık. 4-2-4 dizilişimizde güzel bir maç oldu. Farklı bir galibiyet aldık ki ilk yarıda attığımız gollerle maçı kazandık. Ben de son haftalarda bu dizilişte epey maçları oynadım. Keyifli, eğlenceli bir diziliş fakat savunması sıkıntılı. Her zaman böyle farklı galibiyetler ben de alamıyorum. Özellikle maç değillerde ben bu dizilişi seçiyorum. Hem 4 forvetle oynama şansımız var. Ayrıca seçtiğim takımın oyuncularını da oynattığım için form durumu yüksek gelmekte. Bu da bir avantaj bizler için ve keyif alıyorum, eğleniyorum da diyebilirim. Sizler de sevdiğiniz, beğendiğiniz dizilişleri yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.